Avrupa Birliği Konseyi birliğin genişlemesine ilişkin yılın son değerlendirme toplantısını yaptı. Toplantıdan çıkan sonuçta Türkiye'nin aday ülke ve kilit ortak olduğu belirtildi.
Avrupa Birliği ülkelerinin Avrupa işlerinden sorumlu bakanları 2023 yılının son toplantısını Brüksel'de gerçekleştirdi. Avrupalı bakanların gündem maddeleri arasında Türkiye ile ilişkiler de vardı. Toplantı sonrası Avrupa Birliği Komisyonu'nun genişlemeden sorumlu üyesi Oliver Varhelyi açıklama yaptı. Varhelyi, Türkiye'nin birliğe üyelik şartlarını açıkladı. Türkiye'nin üyelik sürecinin yeniden canlanması için hukukun üstünlüğü alanında ilerleme şart dedi. Avrupa Birliği Konseyi tarafından paylaşılan toplantı sonuç bildirisinde Türkiye aday ülke ve birçok ortak çıkar alanında kilit ortak olmayı sürdürüyor denildi. Sonuç bildirgesine ayrıca Türkiye'nin Ukrayna'nın tahıl ihracatının kolaylaştırılmasında oynadığı yapıcı role de değinildi.